Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. beş adet bin V P çekilişimiz vardı biliyorsunuz ki beş adet bin V P kazananımız tam olarak şu sağ kısımda, hayırlı uğurlu olsun değerli güzel kardeşlerim. Aynı zamanda bu videomuza özel şimşek setini sizlere hediye etmek istiyorum. Çünkü neden olmasın arkadaşlar, V P'sini hesapsel veriyor, ben vermiyorum. O yüzden tam olarak bir hafta sürecek olan şimşek seti çekilişine katılmak için yapmanız gereken çok basit. Yeni Valorant kanalım Random Berk Yüncü kanalına abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal bir tane yorum yaz ve açıklamalarda linki vardı. Beni Instagram adresim üzerinden takip edip son posta bir tane beğeni bırak. Çünkü sizlere V P'yi Instagram üzerinden vereceğim arkadaşlar. V P kodu olarak veriyorum. Instagram üzerinden veriyorum. yedi bin yüz V P veriyorum. Bir dostumuza şimşek setini hediye ediyorum. yedi gününüz var, katılmayı unutmayın. Aynı zamanda kazananlarımıza da hayırlı uğurlu olsun. Hızlı bir şekilde videomuza devam edelim.
Anasının a-
Evet selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber üç T L'ye random V P alıyorum. Siz de açıklamaların en üstünden hesap sele giderekten random V P ucuza ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Kayıt olup aynı zamanda şans kutularında benim kendi kutumu açabilirsiniz. Şu anda kendi kutumu açıyorum. üç T L düştü. Siz bu videoyu izlerken yüksek ihtimalle yine yüz T L çıkmış olur ama iki yüz elli T L'den yüz T L indirime girdi. Haberiniz olsun. Aynı zamanda hesap seldeki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions, R G X ne isterseniz, Kaos, hepsi hesap selde üç T L'ye açıyorum arkadaşlar. I D kartı dört yüz yetmiş beş V P mi çıkarttık abicim biz, yoksa bana mı öyle geliyor? üç T L'ye yüz on beş V P çıkardım. Envanterde görüntüye gidiyorum. Burada istersen satabilirsiniz. Siparişimi ekledi diyebilirsiniz. Ben ekliyorum. Siparişlerini şu an tamamlamış olarak gözüküyor. Hemen şuradan göre kardeşim bir basalım. Şuradan o kodumuzu ver, verilmiş buraya. Şurada kopyalaya basacağım. Hiç elimi burada yoramam kardeşim. Tamam basıyorum. Şu anda Valorant'ımıza geçtik. bin altı yüz elli iki V P'm var kardeşim benim. Bana dört yüz yetmiş beş V P yüz yirmi T L mi oğlum Valorant? Oha lan kardeş lan. üç liraya aldım la, bedava la. Gönder bana kodumu. İşte budur kardeşim. <laughs> Şu an inanılmaz derece yine mutlu oldum. Yine şöyle bir tavır takındık. Yani üç dört sene önceki gibi. Çünkü V P'miz geldi. Siz de bunun gibi kostümleri ucuz ve güvenilir şekilde V P sayesinde almak isterseniz veyahut da hesaplara göz atmak isterseniz açıklamaların en üstüne hesap seli linkini koymuş olacağım değerli dostlarım. Hesap seli gidip kaydolup güvenilir bir şekilde ne isterseniz Valorant kategorisi içerisinde satın alabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir problem vesaire yaşarsanız bana Instagram'dan anında mesaj atabilirsiniz veyahut da Discord sunucuma gelerek de yardım alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde dereceli maçlarımıza geçiyoruz. Geçmeden önce yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Bir destek amaçlı bir beğeni, bir yorum, abonelik falan filan. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber inanılmaz derecede yüksek grafiklerde ve akışkan bir şekilde çekiliyor. Videoyu ayarlar kısmını iki K olarak izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Çünkü sizlere önem verdiğim için videoyu iki K çekme kararı aldım. Evet, video şu an iki K arkadaşlar. Cam gibi. Görüntü cam gibi. Açıklamaların üstüne hesaplara giderekten yağmacı kostümlerini alabilirsiniz. Ucuza ve güvenilir şekilde V P sayesinde değerli dostlarım. Kardeşim bunlar hayırdır. Bunlar ciddi söylüyorum hayırdır. Hacı bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? İzle şimdi benim vuruşu.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç kimseye vuramadık. Çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Bravo. Sweet.
Abi oradan bir çıkabilseydim. Uçan Raze'i vurdum ama. Uçanı kaçanı vururum. Uçanı kaçanı. Hayırdır oğlum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Kankam be. Kankam be. Aşırı. Abi enti dediğimiz ya. Hemen. Va- Abi Vandal'ıma bakar mısın yağmacı? Üf. Çok özlemişim lan. Yemin ederim var ya, Phantom'da yağmacı bu arada. İnanılmaz özlemişim. Spectre? Tabii ki yağmacı. Peki Odin? <laughs> O da yağmacı. Her şey yağmacı arkadaşlar. Berk Yüncü de yağmacı dendiği zaman şaka değil. Her şey gerçek. Ha? Ya sen bir ölür müsün artık lütfen? Teşekkürler abicim. İki mermi var. Birini vururum şöyle kankacığım. Ya brom sen filmi sal bu oyunu ya. Vallahi diyorum bak sal bak sen bu oyunu. Kankamsın. Sol yakın olabilir mi? Olamaz değil mi? Abi orb enayi orbu. Ne? Adamlar B'yi kurdular bile oğlum. O zaman midden lurk gelir. Nice. Çok iyiyiz beyler. Hadi beyler.
Dikkat patlayıcı. Tüm füzeler ateşlendi.
Ölelim.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yaptık lan? Oha. Oha yani kankacığım.
Tertemiz.
Şakası. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ultime çok gerek yokmuş gibi arkadaşlar ya. Ne yaptık oğlum? <laughs>
Spike B'de düştü.
Burada kanka çocuk. Sıfır şaka burada yani. Çocuk burada değil mi oğlum?
Bir düşman kaldı.
Nice. <laughs> Ama yağmacı kanka. O da bende. Abi şimdi line-up'larımız var. yedi beş oldu durum. Kardeşim benim bak line-up. Oğlum kafama niye bomba atıyorsun sen ya? Pislik misin ya? I'm gonna smoke.
Düşman yerde.
Okey dayı. Okey. Bak bir tane indirdikten sonra. Beni burada bilemezler ya herhalde. Bile, bilirler mi lan? Gelmezsin be oğlum.
Dikkat patlayıcı.
Wait my smokes. Wait wait wait.
Dolduruyorum.
Okay, go back go back. I have lineup, go back. Try don't die. Kankam şuna.
Duman indi.
Allah be! Allah'ım.
Yok amına.
Sky dinked.
Son otuz saniye.
I know, I know.
Tamam.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Peki burada adam olabilir. Bitti de olabilir ama. Skye here. Nice. Skye close.
Spike'ı yerleştir. Çantada keklik.
Come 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 here.
Spike'ı yerleştir.
Come.
Duman indi.
Aga line up konuşur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var? Dibine.
Bir düşman kaldı.
Yok oldu.
Tek tabanca.
Bye bye abi.
Bizi
Nasip de varsa. E bu kadar.
Tüm füzeler ateşlendi. Duman atıyorum. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Ha şöyle ya.
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç. Ultim hazır.
Let's go brother.
Gökte ne var?
No, no, no. Plant, just plant.
Spike kuruldu. Bu da sonuncusu.
on sekiz on üç. Baba yaptı yine şovunu. Maçı vermedi. Baba burada şovunu yaptı, maçı vermedi.
Bir düşman kaldı.
Dibine.
I'm coming. Wait, don't die. Just don't die.
Ayakta kalan son oyuncu.
Clutch King abi.
Kuvvet işareti
Nice, four v four.
B'de düşman var.
G G. Smoker stick abi. G G guys, thanks for game.
Saldıranlar kazandı.
Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle Hesapcell'den Random V P üç T L'ye almış olduğumuz güzel mi güzel bir videoydu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Açıklamaların en üstüne siz de Hesapcell'e giderekten Random V P alabilirsiniz. Berk'ün şans kutusunu şans kutularından açabilirsiniz. Ve de Hesapcell'deki hesapları gösterebilirsiniz. Tabii ki güvenilir bir şekilde yağmacı, anomali, asil, yani R G X ne isterseniz hepsi Hesapcell'de değerli dostlarım. Herhangi bir problem yaşamanız durumunda da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Satın aldıktan sonra herhangi bir problem yaşarsanız V P'lerde vesaire vesaire yardımcı olmaya çalışacağım. Yeni Valorant kanalım Random Berk Yüncü abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.